AP şu an kaç oluyor biliyor musun? 4728. Dual 3 F-Ring DX'e geçince Şarta 4919 AP oluyor. Daha SC eksik. İtemler 10 şart, 10 VB. 3 Fortified Cock, 3 SE, Rep 7 Helmet var. 4 parça 9. İşte full 3 takı var. 10 EB, Akara Iron Belt 2, Asia Dexter 2, Dual 3 Lego. Fazladan Dual 3 EM var. Öyle.
Tek başına kesersin orayı sen.
Tarayın abi, tarayın. Herkes her yerde. 112.
Oy.
Lan.
Abi Ayboğan'la aynı anda kile başladık.
Oğlum hiç oynana bakmıyorum amına koyayım.
Kaç var Ayboğan?
Benim sıfırlandı kanka 60.
Al işte sen de hep sıfırlatıyorsun ya bıçak.
Vallahi lan sıfırlandı.
Oğlum SC'lerim bitmiş lan. Ben ne diyorum, niye öldüm amına koyayım.
Fortikok Ares'te yok yazmış. Aynen kanka, bu gerçekten tüm serverda tek olabilir. 43. Eyvallah. Kardeşim kafa.
Onu alırsın abi.
Hadi hadi hadi.
Tabları yok bunların. Aldım oka. Aldım kür.
Abi aldım Kemal'e. Hayır kür alma. Teknon kaldı abi.
Eko vuruyorum,
Minördeyim.
Kör attım, kör attım
Eko vuruyorum.
Yok öldü.
lan ona.
60.
Kafasına vuracaklar ama.
Çek
Çek çek Kemal'i çek,
Bir daha
hemen kanka.
Kemal'i çek.
çektim Kemal'i.
Çek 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 çek.
Ben öldüm.
Sesim ben de hazır.
Helal.
At buradan tara. Ha bak birini çektim.
Encir de attım.
Birini kestim. Vur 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 vur.
Tamam devam et, devam et, devam et.
Allah'ım. Vur vur. Çektiklerine vur bak, çektiklerine vur. Bir daha tara tara tara.
Tarıyorum tarıyorum tarıyorum. İki tekli çok iyi.
Tara tara, ben de tarıyorum. Bak.
Çok iyi tekli.
Tara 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 tara.
Amına koydum.
Bitmiyor. Lan tara tara.
Çek çek.
Aa tara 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 tara.
Presimizi kesin.
Priyesi kafasına tara.
Uf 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 uf. Adam hazinenin içine çekti beni ya.
Ugiko Malisli.
Yemin ediyorum çok güzel. Hepsi üstümüze koşuyor bir de. <laughs> Allah'ım koş. Arkada var ya, arkaya topluyor galiba. Ya buraya topluyor. Çek çek çek. Çek Allah'ım çek. <laughs>
Tepe mage gitme.
Felo'yu çekmiş, Felo'ya vuruyor bunlar.
Kanka elim bende olsun. Devil King de hazır. Çeksene kanka.
Vur vur çekmedim, izliyorum seni.
Kanka ben sağlığa girdim ya. Öl lan.
Aha Devil King.
Oldu.
Ah saymadı lan. Nasıl saymadı lan oradan oraya? Oğlum bu ne? Herkes Ice Cube'lu. Burada kaç tane Ice
Evet evet evet.
Dengeye kıracak. Kırdı lan vur.
Gazanfer kırdı dengeyi.
Attım bıçak.
Mage vurdu.
<laughs> Kabar kör.
Toplu. Toplu on basacağım.
Tamam o zaman birden DB'sini keseceğiz. Desin ben de hazır. DB'sine vur. Neo'ya attırma attırma bir şey vur.
Kemal attı tek on ölme.
Şimdi EC'ydi.
Toplu on bastım ben.
Odeus çıktı.
Tamam kankam, eline sağlık. Neo'ya vur bak, Neo'ya vur. Kılıçsız vur. Kılıçsız tara abi.
Aldım kür. Soba tek on.
Kılıçsız Neo'ya vur. Bak kılıçsız Neo'ya vur, attırma.
Bana attı. Ben kürümü aldım.
Attırma, toğunu açacağız. Bak vur. Vur. Neo'ya vur. Malis varsa abi ölür.
Toplu on bastım ben. Ben de yok kanka şu an.
Bekliyoruz. Neo'ya attırma bak, attırma. Şimdi vur. CHP patladım, ölecek. Tamam. Sondalar tara.
Diğer Pires Malisli kanka Ricky Ross.
Tamam vurdum. DB'miz yoktu ki Atakır keselim.
Şimdi toplu on.
Yok bir şey yok. Priya'ya vurun ne ölsün.
Tekrar Malisli.
Vur soldaki Priya'ya dön.
Kırklar eli. Arkamızdaki varıyor var.
Bunlar ölüme koşuyor.
Gel gel gel. Barışçı öldü. Bir daha deneme. Bir daha denemeyin bizim mage'i kesmeye. Alıp
Nereye gidiyor?
Bir dakika geliyorum hemen.
Sağda Presler falan var kanka. Dolly Malisli. Aldım 10k.
hadi.
Salağa bak.
<laughs>
Bizim mageler vuracak da. Bunlar tamam. Ben bir görev alayım ya. Tohum attım. Mageniz yok ona göre.
Adios'a gör, Adios'u gör, Adios'u gör.
Gördüm.
Evet gördüm.
Arkalarından hazır. Atla. Ben kür aldım ezbere.
Adam.
Sana minördeyim. Diyorum yemin.
Ölüyorlar ölüyorlar.
Ya kür alacağım da.
Amına koydum.
Ya kürünü aldım. KP geri çıksın ha ben. Minördeyim.
Bizim şey nerede Prius?
Murat hadi bir kill al.
Ha ben bunların mage'ini keseceğim. Gel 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 gel.
Arkada mage'e bak.
Gel.
80 attım onu.
Lan atma 80. Oğlum birden döndü CHP Spike'a.
Bir Lexton var bak. LRI satıyor.
Yes'e dön. Attırma bak o malisi. Kanka illüzyon atma işte, o zehirli, kes bunu.
Sıkıntılı bir şey yok da.
O zaman buradan
Öleceğim mi kanka? Öl artık kardeşim. Aa ona da ölmedi bu.
yok, küfür edecektim ya birden.
Ne küfür edecektim.
Ne bileyim random.
<laughs> Genç insan.
O zaman şunun ya tamam.
Düşüyor düşüyor. Geri valim.
Ne yapıyor oğlum? Sadık Price.
Yes Malisli.
Price saldım ya.
Keşke Zeus sakalı. Var mı desen?
Yok.
At bana vur direkt.
Ya. Bıraksın şu an.
Çak. Hadi. Gece çarptı oğlum. Vur, Warrior'a vuruyorum. Des atacak ya da çekecek. Mece vur.
Hayvanı attım biz.
Ben bu Warrior da ölecek ya. Hadi bize kal. Nice.
Yan Malisli.
Güzel uçtu lan adam.
Tonat.
Desin bende bak. Desin bende hazır. At çık Nova'dan.
KML'ye attım.
Şimdi soluna vur. Ben de geldim. Vur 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 vur.
Aldım onu.
Song.
Ben kendi kürümü aldım.
75'e öldü.
Roberto.
Niye almadık yapar. <laughs>
Vur Drakarsa vur vur.
Yürü, yürü, hazır debile, hazır debile ilerle ilerle ilerle.
Bak en sağla en sağla en sağla gideceğim.
Korkma ilerle ilerle.
Desler bende hazır.
Hazır.
At vur.
Vur oraya.
Sağla vur.
Vur, iyi vur. Bam. Zever.
Vur vur hepsini kes Z'den. Maestra'yı kes.
Evet, evet.
Malisli Maestro.
Hanos'a vursana.
İçinde kalan Honos'a vur. Honos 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 Honos.
Evet Malis. Bak kanka ağaçta okçular var 3-5'te uzasan oraya bir daha. Malis Rise.
<laughs>
Vallahi yazık kanka. Hoş birliğe bu lan Bora abi. Git Malis. Ben sola bile gelsene bir git de böyle vur vur.
Keto da vur.
Evet git magesine Fırat hazır süper.
Evet görüyorum.
Süper. Vur.
At.
Scream at direkt.
Yani içindeki CC vur, içindeki CC vur, içindeki CC vur, arkana, arkana Eko.
Çek bana çaptayım ya. Gitmedim.
Vur şimdi Eko, CC'si yok, iyi vur.
Yon aldım.
İyi vur, patlayacaklar, on bas.
Var var desin bende hazır.
Birliğe vurdum.
Drakarsa vur. Evet.
At gel at gel parti başkanına vur.
Birliğe vur Malis,
CC'yi gör, CC'yi gör,
Vur.
Malis, Malis.
CC'yi gör seri.
Destler CC de hazır.
He, öldü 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 öldü.
Döndük sol aşağı. Şimdi niye bu var Malis? Eko.
Eko uzat, Eko uzat.
Tumeş geldi. Deser bende Devil King'de hazır.
Hazır.
At vur.
Hazır at var. Donka basarsın.
Sonra bile gerek yok. Vurun vurun vurun.
Oğlum Futor'da attım, onu fullledim.
Ay.
Devil King tek.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.